Artvin Hatila Milli Parkı'nda dere kenarında ölü bir kütük ve bu kütüğün üzerinde yaşama tutunmuş bir sapsız meşe fidanı. Hemen yanında palamutunu görüyorsunuz. Bakın şuradan çimlenmiş. Ölü odunun içerisine doğru kökünü salmış. Yanında yine ölü odun üzerinde büyümüş bir ot türü var. Hemen aşağıya doğru indiğimiz zaman burada kenarında yine çimlenmiş bir gürgen fidanı gibi duruyor. Bakın şurada da var yine. Gürgen fidanına benziyor bunlar. İki tane fidan orada var. Yine aşağıda çimlenmiş bir gürgen fidanı burada var. Şurada yine var fidanlar. Bakın şöyle. Yosunlar var. Mantarlar var yine. Şurada aşağıda çok güzel bir mantar var. Türünün ne olduğunu bilmiyorum ama böyle yandan tutunmuş ölü oduna. Şurada yine turuncu olan da yine mantar. Şurada yine ölmüş bir mantar var. Resmen bir hayat, bir yaşam var üzerinde ölü odunun. Şurada bakın şunlar da yine mantarlar. Küçük küçük mantarlar. Şurada yine kırmızı kırmızı küçük mantarlar var. Onlar da ilginç. Resmen bir yaşam var ölü odunun üzerinde. Şurada yine çimlenmiş bir gürgen fidanı ölü odunun üzerinde. Şöyle uzaktan bunu görmeniz için. Bundan dolayı ölü odun ekosistem için önemli, değerli. Bakın bu tarafta da yine. Burası biraz daha kuzey saydığı için bu tarafında çimlenen gürgen fidanı sayısı çok daha fazla. Tabii bir kısmı da kurumuş üzerinde. Gerçekten son derece ilginç. Bu fidanların bunun üzerinde yaşama şansı var mı? Yaşama şansları yok. Muhtemelen ölecekler. Ama işte birçok türe geçici konaklama imkanı sunuyor. Eğer ölü odun devrilir, yere düşer, oradan yere kök salabilirseler belki yaşama imkanı bulacaklar.
İlginç. Bizim için de son derece ilginç bir görüntü oldu. Hele de sapsız meşe fidanının bunun üzerinde çimlenmesi son derece ilginç. Ladin fidanlarını çok görmüştüm kütüklerde çimlendiğini ama meşeye ilk kez denk geldim böyle ölü odun üzerinde çimlenmiş olduğunu ilk kez burada gördüm. Muhtemelen aşağıdan yukarıya ölü odun tabandan, dereden su çekiyor da olabilir. O suyla üzerindeki fidanlar besleniyor olabilir. Son derece ilginç bir görüntü. Şöyle bakın hemen yan tarafta bir tane daha büyük ölü odun var yine. Bunlar barajdan dolayı su yükselince burada ölüp kalmış olan ağaçlar, bunların kütükleri henüz daha devrilmemişler. İlginç ama bunun üzerinde mesela yok. Bunun üzerinde şöyle, bu da yine ilginç bir ağaç. Bu tarafından ağaç kakan gagalamış ama ilginç şekilde bunda hiç şey yok. Bunun üzerinde çimlenen fidan. Ha, şurada bir tane var. Arka tarafında şimdi şurada bakın çimlenmiş. Hayat bulmuş bir fidan. Evet. Son derece ilginç. Böyle uzaktan.